Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin yüz yirmi birinci dersiyle birlikteyiz. Bu derste sizlerle beraber header function'ını göreceğiz. Zaten geçen derslerde hatırlarsanız header function'larını ara ara değinmiştik. Örneğin indirme linki oluştururken header'dan yararlanmıştık. Şimdi başka ne işe yarıyor? Header bizim sitemizin ön belleğe alınmasını engeller. Şimdi biz normalde sitemizi açtığımız anda şu gördüğünüz browser onu ön belleğe alır. Örneğin ilk açıldığında site şöyle bakın. Birazcık süre geçer ama ikinci kez açtığınızda hemen saniyenin bile altında bir sürede hemen açılır. Niçin? Çünkü onu ön belleğe al. Ama örneğin haber sitesi olduğunuzu düşünün ve diyorsunuz ki yarım saatte bir haber ekliyorum. Şimdi haber ekliyorsanız o zaman haberin görünebilmesi için ön bellekleme işlemini yapmamanız gerekiyor. Ayrı, aksi halde tarayıcı ön belleğe alırsa sizin haberleriniz, yeni eklediğiniz haberler görünmeyecektir gibi. Peki bunu nasıl sağlıyoruz? Bunu header'la sağlıyoruz. Tabii ki şuradaki meta, hemen şöyle göstereyim. Buradaki metalarla da yapıyoruz ama şöyle göstereyim aslında hemen buradan. Ancak bunu P H P tarafından da yapabiliyoruz. Burada meta etiketleri içerisinde H T T P equivalent adlı komutumuzu yazıyoruz. Ve burada bakın content control diyoruz. İçeriği kontrol et. Şurada expires, şurada pragma diyoruz. Şu üç komutu kullandıktan sonra content kısımlarına geliyoruz. Şuradaki content'te no cache, cache'e alma, belleğe alma, no store ve must revalidate. Bunların üçünü yapmamızın sebebi tarayıcılarda farklı uyumluluk sorunları varsa üçünü de tüm tarayıcıları kapsayacak şekilde bir çözüm üretmek. Burada expires kısmına geliyoruz ve diyorum ki örneğin bin dokuz yüz seksen bire göre ayarla. E gelecek bakacak, e, bin dokuz yüz seksen bir geçmiş çünkü tarayıcılar belli bir süreyle gelip tekrardan siteyi kontrol ediyor. Cache, cache durumu için. Geliyor bakıyor bin dokuz yüz seksen bir, aa geçmiş diyor. O halde diyor ben hemen tekrardan sayfayı isteyeyim diyor. Sunucuyla tekrardan iletişim kuruyor ve sayfayı istiyor. Böylelikle ön belleğe alma işlemini geri geçmiş bir zaman vererek de önlemiş, önlemeye çalışmış oluyoruz. Burada yine pragma deyip no cache, yani cache'e alma anlamından bir komut daha veriyoruz. Bu üç komutumuzu biz header ile yapabiliriz. Hemen yukarıda bakın O B start'ın hemen altında header ile yapmamız aslında daha mantıklı olacak. Cache'e alma demek için meta etiketlerini burada P H P'nin header function'ıyla yapabiliyoruz. Content control'ı buraya alıyoruz. Expires'ı buraya alıyoruz ve pragma'yı buraya alıyoruz. İki nokta bırakıyoruz ve devamında yazmamız gereken meta etiketindeki content'i yanlarına yazıyoruz. Böylelikle ön belleğe alma işlemini durdurmuş oluyoruz.
Burada herhangi bir şey görünmez. Bakın burada da görünmüyor. Gördüğünüz gibi arka planda P H P kodları bizim için ön belleğe alma işlemini durduruyor. Peki ön belleği durdurma işlemini başka nasıl yapabiliriz? Bir de htaccess dosyasıyla yapabilirdik. Şuraya gelip sağ tıklayıp new file deyip bakın nokta htaccess yazıyorum. Şimdi komutlarımı yazmaya başlayacağım. Burada bir if module yazardınız ve mod underscore headers yazıp dot c diyecektiniz ve modülü kapatacaksınız ve burada tamamen modülün kapatma tagiyle tıpkı H T M L etiketini kapatır gibi kapatacaksınız. Zaten htaccess derslerini göreceğiz. Orada yine değineceğiz burada htaccess nasıl kullanılıyor diye. Burada header deyip set diyoruz. Bu komutları kullandıktan sonra yine content control, yani içerik, içeriği kontrol et anlamında Türkçesi, expires, pragma. Her üçüne de şöyle tırnak işaretini açarak içeriği yaz. Bu şekilde ben htaccess ile de tarayıcıya, browser'a beni ön belleğine alma mesajı vermiş oldum. Bu ön belleğe alma işlemi ol, ön belleğe almayı durdurma işlemi olduğundan herhangi bir çıktığımız yok. Bu yüzden size bir somut olarak gösteremiyorum ama bunu yaptığınızda ön belleğe alma işlemini durduracaksınız. Htaccess'ten yapmanız daha sağlıklı gibi geliyor. Yine P H P'den de yapabilirsiniz. Burada da bir problem yok. Header'ı başka ne için kullanmıştık? Dediğimiz gibi geçen derslerde indirme işlemi için kullanmıştık. Dosyanın ikinci derse gidip bakarak orada indirme için nasıl kullandık, hangi kod neye denk geliyor onu anlatmıştık. Bunun dışında header'ı yönlendirme işlemleri için kullanıyoruz. Bakın class'ın içerisindeki routing dot class dot P H P'de header'ı kullandık. Nasıl? Yönlendirme işlemleri için kullandık. Hatta şurada exit ile durduralım. Yani yönlendirdikten sonra şu an kendi kaldığı sayfa çalışmasın. Şunlara exit demeyi unutmuşuz. Bunlara exit deyin en sonuna. Şurası daha sağlıklı olur. Gördüğünüz gibi header ile istersem bir U R L'e yönlendirebileceğim gibi istersem saniyeli, belli bir saniye sonra yönlendir diyebiliyordum. Header'ın bir diğer kullanımı da budur. Header'ın bir diğer kullanımı ise sayfada Türkçe karakter sorununu çözmek. Şimdi bakın şuradaki meta karakterini görüyorsunuz. Siz gelip burada şu şekilde header'ın içerisinde ise yapabilirdiniz. Yani bu şekilde biz karakter setini U T F sekiz yaptık. Ne için? Çünkü Türkçe dahil hemen hemen her dili içerisinde kapsayan bir karakter seti. Türkçe sorunu yaşamamak için. Yani siz örneğin Ş harfi, Ç harfi, yumuşak G, Ü, yazmadığınızda dahil bunlar varsa sitenizde bunlar düzgün çalışsın diye sunucuda bu şekilde karakter seti tanımlarız. Tabi şurada gördüğünüz gibi bu meta karakteri bu işi bizim için yapacaktır. Ha olur da meta karakterinin görülmediği bir sayfada yapmak isterseniz bir uyarı sayfası olur vesaire, dışarıdan şu şekilde verirsiniz. Mesela şöyle göstereyim hemen size. Bakın result nokta P H P'nin içerisinde mesela burası buradaki meta tagini almıyor. O yüzden ben buradaki Türkçe karakter sorununu şu şekilde çözmeye çalışacağım. Artık burada Ş vesaire. Bakın şu şekilde Türkçe karakter sorunu da çözülmesi için birebir bizim için gerekli. Hiçbir Türkçe karakter sorunu almadık. Ha bunu yazmasaydık da Türkçe karakter sorunu olmazdı. Çünkü şu an benim Windows'umdayız zaten. Ama sunucuda bu çalışır mı çalışmaz mı muamma. Bu yüzden bu riski almamak için meta etiketini kullanmadığımız yerlerde header ile Türkçe karakter sorunu U T F sekiz diyerek çözebiliriz. Tabi burada eskiden şunu kullanıyorduk. Şunları da bir göstereyim size. Bakın Türkçe karakter seti I S O seksen sekiz elli dokuz tire dokuz. Şu şekilde göstereyim. Şu Türkçe karakter seti sorunu içinde. Ama bu sadece Türkçe'ye özgü. Sitenizde Türkçe olmayan bir karakter olduğunda ne olacak? Bu sitenizi bozmak için yeterli olacak. Ya da eskiden kullanılan, çok çok eski olan bunlar. Bakın Türkçe için Windows sistemlerde Türkçe karakter sorununu çözmek için şöyle bir Türkçe karakter seti var. Ama bunlar kesinlikle eskide kaldı. Artık Türkçe olur, Türkçe olmayabilir. Sitenizde çe-, değişik değişik yerler olur. Bazı yerlerde Arapça bir şeyler yazarsınız vesaire. Bunun için U T F sekiz önemli bir kod olarak önümüzde duruyor. U T F sekiz en kullanışlısı ve en sağlamı bu. Bir diğer header ile ilgili anlatmak istediğim ise şunu kaldıralım mesela. dört yüz dört hatası neydi? Ben geçen derslerde size dört yüz dörtü, üç yüz biri vesaire hepsini anlatmıştım. dört yüz dört ise sayfa bulunamadığında verilen bir hataydı. Header ile sayfanın bulunmasını önleyebiliriz. Result P H P bakın şu an herhangi bir şey yok. Şuradaki iki nokta yüzünden çalışmadı. Buraya iki nokta bırakmışız. Şimdi böyle yaptığımızda sayfanın dört yüz dört hatası, yani sayfa bulunamadı hatasını verdireceğiz. Yani result nokta P H P sanki yokmuş gibi davranacak. Bunu da bakın gördüğünüz gibi H T T P error dört yüz dört. dört yüz dört hatası, sayfa bulunamadı hatasını verdirdik. Halbuki sayfa var gerçekten. Ancak tabii böyle yapmak yerine dört yüz dört hatalarında kişiyi bir dört yüz dört sayfasına yönlendirmek daha mantıklı olacaktır. Mesela Bakın, bir H T M L sayfasına yönlendirelim. dört yüz dört hatası olan bir H T M L sayfasına. Hemen gelip bir tanesini oluşturalım. New file. Bakın, dört yüz dört H T M L. Tabi şuradaki kodları alalım. Tekrardan kod yazmanın bir anlamı yok. Şunlara gerek yok. Şu C S S'e. Şuradan footer'dan da alt kısmını alalım. Şu an dört yüz dört nokta H T M L dosyamız hazır. Şimdi biz internetten bir tane dört yüz dört H T M L sayfasını bulalım. Ücretsiz olan bir tane. Çünkü tekrardan Amerika'nın keşfetmenin bir anlamı yok. Hazır olanlar var. Gördüğünüz gibi bizim için hazır olanlar tanımlanmış. Burada kafamıza yatan bir taneyi alalım. Şu güzel. JavaScript'i de var ama bizim şey yormamıza gerek yok. JavaScript ile ağırlaştırmaya gerek yok. Herhangi bir JavaScript'e ihtiyacımız yok. Sadece şuradaki C S S ile C S S'i head'in içerisinde alıyoruz. İsterseniz ekstradan bir dosya oluşturun, ondan çekin. Ben şu anda bununla uğraşamayacağım. Sadece amacım size göstermek. Şu şekilde C S S'i yapıştırdım. Şimdi body'nin içerisindeki etiketleri yapıştırmak için de şurada H T M L yazan yeri kopyalıyorum. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Burada kendi siteme yönlendireceğim. Sıfırdan P H P dot site. Tabii şu an lokalde çalıştığımız için yine lokaldeki şöyle de yapabilirdik aslında. Yeni sekmede açmasın. Tamam. Gördüğünüz gibi dört yüz dört nokta H T M L dosyamız hazır. Şuraya artık ihtiyacımız yok. Kapatıyorum. Şimdi burayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi çok da şık bir dört yüz dört sayfamız oldu. Yani sayfa bulunamadı. Buna tıkladığımızda bakın index dot, index nokta P H P sayfasına yönlendi. Şimdi ben rastgele burada var olmayan bir sayfaya değil, var olan bir sayfaya girmeme rağmen gördüğünüz gibi dört yüz dört hatasını vermek istiyor olabilirim. Bunu nasıl yaptım? Result P H P'de ilk önce header'la bunun bir dört yüz dört, yani bulunamayan bir sayfa hatası vermesini sağladım. Ondan sonra read file ile gelip şuradaki H T M L dosyasını okuttum ve sonra exit ile programı durdurdum. Ha, bu çok da hoşuma giden bir özellik değil. Sadece ben şuradaki header'ın bu, bunu da yapabildiğini size göstermek için bunu yaptım. Yoksa bu mantıklı bir kodlama değil. Niye değil? Şu yüzden değil. Bunu bir silelim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi boş bir sayfa geldi. Bizim bunu yapmamız htaccess dosyasında daha mantıklı. Bunu htaccess dosyasında yapacağız. Siz de böyle yapacaksınız. Normal gerçek sitenizi kodlarken.
Bakın nokta htaccess dosyanıza geliyorsunuz. Error document, yani belge hatası yazıyorsunuz Türkçe anlamı. dört yüz dört yazıyorsunuz. Sonra dört yüz dört yani belge bulunamadığında ne olacak? dört yüz dört hatası döndüğünde diyorum ki şuradaki linke yönel. Burası neresi? Benim şuradaki dört yüz dört nokta H T M L dosyamın bizatihi kendisi. Ona yönlendiriyorum. Peki bu yokken ne oluyor? Bu varken ne olacak? Hemen bir gözlemleyelim. Şöyle kapatayım. Şurada result'ı siliyorum. Sildim. Şimdi var olmayan, bakın not found. Böyle bir şey geldi. The requested U R L was not found on this server. Bu sunucu üzerinde böyle bir U R L isteği bulunamadı diyor. Fakat bu güzel mi? Kullanıcınıza böyle bir şey mi göstermek istersiniz? Hayır. Böyle bir şey göstermek istemezsiniz. Tüm dört yüz dört hatalarında yönlendirmek istersiniz bir sayfaya ya da ana sayfaya yönlendirmek de istiyor olabilirdiniz. Bu size kalmış ya da bir dört yüz dört hata sayfasına yönlendirmek istiyor olabilirdiniz. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi buraya var olmayan bir dizin yazayım. Deneme diyeyim. Böyle bir dizinimiz var mı? Yok. Bakın tıklıyorum. Yine beni dört yüz dört sayfasına yönlendiriyor. Test var mı? Yok. Bakın yine yönlendirdi. Result nokta P H P dosyam var mı? Yok. Bakın tıklıyorum, dört yüz dört H T M L'e yönlendirdi. Yani var olmayanlar için gördüğünüz gibi dört yüz dört sayfasına yönlendiriyor. Gayet de başarılı. Ancak ben burada index nokta P H P dersem böyle bir dosya olduğundan dolayı gördüğünüz gibi dört yüz dört hatası almadım. Yani var olmayan dizin veya dosyaları göstermeye çalıştığı zaman beni dört yüz dört hatasına gönderecek ve diyecek ki böyle bir şey yok. Halbuki bakın burada result'ı oluşturursam bana dört yüz dört hatası vermeyecek. Bakın result P H P'ye gideyim. Gördüğünüz gibi dört yüz dört hatası almadım. Boş bir sayfa. Bu şekilde de htaccess'in içerisinde dört yüz dört sayfasına yönlendirmeniz daha mantıklıdır. Bunu unutmayın çünkü daha hızlı ve daha performanslı bir şekilde size bunu gerçekleştirir. Herhangi bir problemde yaşamanıza neden olmaz. Son olarak bir iki komut daha gösterelim size. Bakın bir adres verdim. Örneğin Google. Şimdi ben Google'ı açtığımda evet bana bir site açılıyor. Ancak ben burada sunucudan bazı bilgiler istiyorum. Ne bilgileri? Headers, yani başlık bilgilerini getir bana. Bu sitenin başlık bilgileri neymiş? Bana array olarak getirecek. Get underscore headers adlı function ile ben bunu array olarak çekebiliyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle H T T P bir nokta sıfır iki yüz. iki yüz neydi? Ben bu sayıların hepsini size göstermiştim. iki yüz bir sunucudan iste, bir sunucudan veri istiyorsun. O size başarılı bir şekilde döndürdüğünde iki yüz sayısına döndürüyor. Dönmediğinde, herhangi bir sayfa dönmediğinde dört yüz dört hatası alıyorduk. Ya da link değişmişse artık o linkin farklı bir ismi varsa üç yüz bir dönüyor vesaire. Burada tarihi döndürüyor. Burada expires değerini döndürüyor. Cache control private max age sıfır.
Content type'ını döndürüyor. Bakın onlar da bizim gibi U T F sekiz değil. Onlar şöyle I S O sekiz bin sekiz yüz elli dokuz tire biri kullanıyor. Artık bu nerenin dil seti ise bilmiyorum. Şöyle bilgilerimizi bize döndürüyor. Peki sıfırdan P H P'ye bakalım. Kendi sitemize. Sıfırdan P H P dot site. Bakalım bunda hangi bilgiler var? Evet, gördüğünüz gibi yine bu da başarılı bir şekilde döndüğü için iki yüz sayısını verdi. Burada P H P'nin sürümünü verdi. Burada content type, yani içeriğimizin türünü, e, text H T M L olduğunu, karakter setinin U T F sekiz olduğunu verdi. İçeriğimin sekiz yüz yetmiş beş karakterden oluşturduğunu söyledi. Şurada da onun tarihini verdi. Ha, buradaki tarihle benim şu anki zaman tarihim aynı değil, yani saat olarak. Yani zaman aynı değil. Tarihler aynı. Çünkü burada sunucudaki tarih dönüyor. Sunucuda tarih döndüğü için sunucudaki geçerli tarihle benim şu anki bizim Türkiye saati farklı olduğundan uyuşmuyor. Yani demek ki sunucunun gönderdiği tarih Türkiye saatine göre ayarlanmamış. Bu da önemli. Burada bilgileri bu şekilde get headers ile başlık bilgilerini çekip alabiliriz. Ha, herhangi birini görmek istiyor olabilirdiniz. Buradan gelip bakacaksınız. Ha, bu şuymuş deyip ona göre bir işlem yapacaksanız yaparsınız. Get meta tags dediğimiz bir şey var. Bakın benim meta taglerim şurada. Ancak name alanına sahip meta tagleri size listeleyecek array olarak. Benim sadece viewport'um var. Bu yüzden sadece bunu gösterdi. Peki şuradan Google'a bakalım. Google'da herhangi bir meta etiketi yokmuş. Herhangi bir rastgele siteye girelim. YouTube'unkine bakalım. YouTube boş dönmez diye düşünüyorum. Bakalım. Bakın description, keywords ve benim tema seçimim, tema renk seçimimi veriyor name olarak. Burada tema rengini veriyor. Evet, gördüğünüz gibi üç tane meta tag'i var. Hatta bakalım istiyorsanız. Sayfa kaynağını görüntüle. Evet, sayfa kaynağını görüntülememize izin vermediği için Google ve türevleri bize böyle garip bir şey getiriyor. Bunları direkt görmemizi istemiyorlar. Evet, bakın şurada meta name keywords, bunlar anahtar sözcükler. Şurada description görüyorsunuz. Bunları çekip şu şekilde görüntüleyebiliyoruz. Hatta küçültelim. Şu şekilde bir description varmış. Şunlar keywords'leriymiş. Yani anahtar kelimeler. Bunlarla siz örneğin bir yere video yazdığınızda YouTube çıksın diye keywords'ler onu sağlıyor. Burada sitenin açıklaması. Şöyle yapalım. Bakın şuraya YouTube yazdığımızda Bakın, sevdiğiniz videoların ve müziklerin keyfini çıkarın. Orijinal yükleyin ve tümünü YouTube'da arkadaşlarınızla ve ailenizle dünya ile paylaşın. Şu gördüğünüz cümleyi description'la, meta'nın description etiketiyle çıkarıyoruz. Keywords'lerde şu kelimelerden birini yazdığınız anda YouTube önünüze gelecek. Bu da temanın rengiyle alakalı bir ayarlama. Şu an beyaz tema var. O yüzden bakın beyaz olduğunu göstermek için. Evet, bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.